Arkadaşlar ben bir oyun buldum.
Nasıl bir oyun Barış? Kura çekeceğiz.
Evet.
Evet, bir sürü burada bir sürü hayvanların adını yazdım. Barış kağıt çekecek. Ondan sonra o hayvanın taklitini yapacak. Onun sesini çıkaracak. Hadi Barış bir tane kura çek. Bir tane kağıt çek. Aç onu bana ver. Aç, tamamen aç. Bakalım. Oo, bakalım ne çıkmış.
Bunun adı o.
Hayır, bu köpek. Şimdi köpek taklidi yap.
Av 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 av.
Aferin sana. Bir tane daha kura çek. Çek bakalım bir tane daha kağıt.
Alttakini çekeceğim.
Hiç fark etmiyor. Bir tane çek.
Alttakini.
En alttakini çek.
Alttakini mi?
Şimdi o kağıdı aç. Bir tane, bir tane. Heh. O kağıdı aç bakalım.
Bana biliyorsun.
Bakalım. <laughs>
Adını bilmiyorum.
Kedi sesi çıkar.
Miyav, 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 miyav.
Aferin sana.
Ama kediler kumara.
Bir tane daha. Evet, kediler tırmalar değil mi? Bir tane kağıt daha çek. Aç onu bana ver.
Birisi yapayım.
Bakalım. Ha.
Ne gitti?
Horoz. Ah, <laughs> çok güzel. Barış bir tane daha kağıt çek.
Hangisiydi?
Kağıdı çek. Aç bakalım onu. <gasps> Vay canına. Kaplan.
Kaplan mı?
Onun taklidini yap bakalım. <laughs> Aferin sana. Bir tane daha kağıt çek.
En alttakini seçeceğim.
Bakalım şansımızda ne çıkacak?
Ben şimdi bu çıktı.
Aa, tavuk.
Gıgıdak.
Aa, bir daha söyle bakalım. Ama çok tatlı söyledin.
Gıgıdak.
<laughs> Şimdi bir tane daha kağıt çek. Son iki tane kaldı. Ha, üç tane kalmış. Aç bakalım onu. Aç. Aç bakalım ne var şimdi. Açamadın mı?
Şurada şimdi.
Aç bana ver. Aa, bak.
Ya niye çıktı bu ya?
İnek.
İnek mi?
Hı hı.
Me.
<laughs> Bir daha.
Me.
İnekle böyle mi bölüyor? Bir tane daha kağıt çek.
Video bitmek üzere bitecek galiba. Değil mi?
Bunu.
Aa,
Bu ne lan?
burada kuş sesi. Kuş sesi çıkar bakalım.
Cik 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 cik.
Aferin sana. Son bir tane kaldı Barış.
Evet.
Bakalım bu ne? Şansına ne çıkacak? Hadi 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 hadi. Göster kendini. <gasps> Koyun sesi.
Me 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 me.
Ay benim oğlum güzel. Ha, bütün hayvanların sesini çıkardı. Değil mi Barış? Koyun sesini çıkardı.
Mesela şunu çıkarmış.
Koyun çıkardı. İnek sesini çıkardı.
Ama bunu da çıkardım.
Tavuk sesini çıkardı. Kuş sesini çıkardı. <laughs> Kuşu ters tutmuşsun. Kuş sesini çıkardı. Köpeği de ters tutmuşsun. Köpek sesini de çıkardı. Kaplan sesini çıkardı. Kedi sesini çıkardı. Bir de elindekine bakayım. Horoz yine ters tutmuşsun. Horoz sesini çıkardı. Evet. Hadi Barış, burada de ki videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım.
Hadi arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayalım.
Evet, ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.